Merhaba sevgili örgü severler. Bu bölümde de sizinle yeleğimizin arka bölümünü ve ikinci omuz bölümünü çalışacağız. Şimdi tekrar düz örerek buradan ilmek arttıracağız ve kolu tekrar uzatacağız oradan. Şimdi başa kadar bir düz örüyoruz. Şimdi burada tekrar 35 ilmek arttırmamız gerekiyor. Bakın şöyle çok güzel bir oyuntumuz çıktı burada. Bu böyle kıvrılıyor biraz zaten. Şu şekilde. Şimdi burada 35 ilmek arttıracağız ama biraz değişik arttıralım bu sefer. Yani isterseniz ilmek atarak parmakla yapabilirsiniz ama değişik bir ilmek atışı daha var. Onu da göstermek istiyorum. Şimdi burası ters olduğu için tersten bu şekilde alttan, yani ilmeğin içine girmiyoruz. Bakın şuradaki iki ilmeğin arasına şişimizi sokuyoruz boşluğa. Şu şekilde. İki ilmeğin arasındaki boşluğa soktuk şişimizi ve ipimizi attık. Onun içinden çıkarıp buraya bir tane taktık. Şimdi taktığımız ilmekle tekrar onun yanındaki boşluğa tekrar şişimizi sokuyoruz. Bu şekilde. Böyle anlaşılıyor galiba. Evet. Tekrar ipimizi doluyoruz ve oradan bir ilmek daha çıkarıp buraya takıyoruz. Tekrar bu şekilde araya sokuyoruz. Doluyoruz ve bir ilmek daha çıkarıyoruz. 3 oldu. Bakın tekrar araya sokuyoruz. Bu şekilde ve çıkarıyoruz. 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu. 7 oldu. 8, 9, 10. Biraz geri kaydıralım. Hep o yeni attığınız ilmeğin arasına tekrar iki ilmeğin arasına sokuyorsunuz şişi. Şu şekilde. 11, 12, 33, 34 ve bir tane daha çıkarıyoruz. 35. Şimdi bu sırayı ters olarak tamamlıyoruz. Böyle ilmek çıkarmak daha düzgün bir hat. Yani hani ilmek atmaktansa bu şimdi böyle örülerek çıkarıldığı için böyle halka halka olmuyor, orada gevşeklik de oluşmamış oluyor. Biraz tabii çok kolay değil. Hani ilk etapta belki yapamazsınız ama zamanla alışılıyor. Çok acele etmeden yavaş yavaş bence çıkarın. Çünkü bakın hiçbir şekilde yeni ilmek atmış gibi, yani hiç böyle bir gevşeklik oluşmuyor bu şekilde yaparsanız. 35. Şimdi tekrar şişte bizim 70 ilmeğimiz oluştu. Evet, tam 70 ilmeğimiz var. Şimdi bu sırayı ters olarak tamamlıyoruz. Şimdi bir bakalım. Şu şekilde. Tekrar kolumuzu arttırdık. Şimdi buradaki oyuntuyu biraz burada da yapmak istiyorum. Ama bu kadar keskin yapmamıza gerek yok arka olduğu için. Dolayısıyla burada biz ters işlem yapacağız. Burada 30 ilmek bırakmıştık ve birer birer geri gelerek almıştık. Şimdi tam ters işlem yapacağız. 35 bırakıyoruz, geri dönüyoruz bu sırada. Hem örneğimize de devam ediyoruz aynı şekilde şimdi. Burada 35 ilmek öreceğiz ve ters öreceğiz. Evet, 35 ilmek ördük, geri dönüyoruz ve düz olarak alta kadar sıramızı tamamlıyoruz.
Şimdi bu sırayı tekrar düz örüyoruz. Örneğimiz devam ediyor. Ve 37 tane örüyoruz. 3, 4, 36, 37 ve geri dönüyoruz. Ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz. Ve 39 ilmek şu an tekrar ters örüyorum. 35, 36, 37, 38, 39. Geri dönüyoruz ve dönüş sıramızı düz örüyoruz. Bakın burası da yuvarlandı şimdi. İki defa 2 almış olduk. Şimdi bu sırayı başa kadar artık böyle çok güzel bir oyuntu yaptık bakın. Yani bu güzel bir teknik bence. İlk zamanlar biraz zor gelebilir ama zamanla alışıyorsunuz bunları yapa yapa. Şimdi başa kadar bir düz örelim tüm ilmeklerimizi. Evet ve ters olarak bir sıra daha örüyoruz. Son kez bu renkle. Evet, bu renkle işimiz bitti şimdi. Rengimizi değiştiriyoruz. Tekrar krem rengi takıyoruz. Ve bu sırayı artık örneğimiz de bitti. Yine haroşa örgümüze döneceğiz. Bir sıra düz geçiyoruz bu renkle ve tekrar haroşemize başlıyoruz. Yaklaşık ne kadar öreceğiz bunu? 4, 2, 4, 6, bir 8 diş falan haroşa örelim. 8 diş haroşadan sonra ben size ne yapacağınızı tekrar göstereceğim. Evet sevgili örgü severler, yaklaşık ben 10 diş ördüm. 8 diş demiştim ama 10 dişe tekabül etti bu. Siz de 10 dişe tamamlarsınız bunu. Şimdi yaka enseyi keseceğiz. O yaka enseden de toplam tek seferde 5 ilmek kesiyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi aşağıya kadar sıramızı tamamlıyoruz haroşa olarak yine. Şimdi tekrar 5 ilmek kestik buradan. Koyu rengi takmak istiyorum ve arka sırtta, yani ense bölümünde, oyuntu bölümünde yine böyle bir iki sıra düz, iki sıra ters örnek çalışmak istiyorum. O tabi tam sırt bölümüne gelecek. Onun için de diğer ipimizi hemen geçiyoruz.
Düz örerek başlıyoruz tabii bu sırayı da. Şimdi ipimizi hemen bir takalım. Ve bu sırayı düz olarak tamamlıyoruz. Arka yüzden ters olarak geri dönüyoruz ve örneğimizi kurmuş oluyoruz aynı zamanda. İkinci sıramızı tamamlıyoruz örneğimizin. Şimdi bir sıra düz örüp ters örerek geri döndük. Yani örneğimizi oluşturduk. İki sıra ters, iki sıra düz. Bu şekilde şimdi biz bir toplam, yani bu iki sıra oldu zaten, 40 sıraya tamamlıyoruz. Ondan sonra tekrar enseyi arttıracağız. Şimdi bir 40 sıra örüyoruz örneğimizi. Örnek için şimdi bu sırayı bu yüzde yine ön yüzde ters örüyoruz zaten. Örneğimizi de çevirmiş oluyoruz hem. Şimdi iki sıra ters, iki sıra düz şeklinde bir 40 sıra bu renkle tamamlıyoruz. Evet, yaklaşık 42 sıra ördüm. Neden 42 sıra ördüm? Çünkü düzle başlamıştım örneğime. Tekrar düzle bitsin istedim eşit olabilmesi için. Şimdi yine açık renk ipimizi takıyoruz 42 sıramızdan sonra ve normal haroşa örgümüze başlayacağız tekrar. Tekrar düz örerek haroşemize başlıyoruz. Bir sıra ördük. Tekrar ensemizi 5 ilmek atarak arttırıyoruz. Şöyle arkadan öne doğru geliyoruz. Çünkü bu tamamlama sıramız olduğu için 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi normal tekrar eski sayıma döndüm ve bunu 10 diş haroşa oluncaya kadar sıramızı tekrar 20 sıra örüyoruz. Evet, birinci dişimiz oluştu. Şimdi biz bunu 9 diş daha tamamlayalım ve ben size daha sonra ne yapacağınızı göstereceğim.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız yeni bölümlerden haberdar olmak istiyorsanız eğer YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Sevgi dolu örgüler diliyorum.